Oynuyor olması bence marka için de e, yani büyük bir şans ve fırsat. E, yani ikisi de alanında çok başarılılar ve iyi bir oyuncular. E, biraz reklam filminin içeriğinden bahsetmişti. Böyle eğlenceli bir içeriği de varmış bildiğim kadarıyla. Biraz sonra göreceğiz.
Sizin takılara olan bakış açınız nedir?
Dikkat.
Hani şu an
Pırlanta yok herhalde.
Ay ben ben her şeyi takıyorum.
çok fazla takı görmüyoruz sizde.
<laughs> Ya evet, kolye.
Kolye
Ben özellikle şimdi e, programda tabii ki aksesuar ve kıyafetler. Ya nasıl sen böyle?
Uyumlu.
E, hayır, programda mesela stylingim var, e, gardırop gurusu.
Elim orada benim.
O her şeyi hazırlıyor mesela, bu kıyafetle ayakkabıyla ne takılması gerekiyor. Ama yazın ne bulduysam takıyorum. Çok seviyorum yazın o hani yanmış tende aksesuar güzel oluyor.
Bugün fazla pırlanta tercih etmemişiz galiba.
Parmaktaki yetiyor herhalde.
Ya bir tek böyle tek taşım var. Ben hani çok böyle düşkün değilim. Hani illa mücevher olması ve pırlanta olması yönünde her şeyi takarım.
Ama peki mücevher, hani pahalı e, uçuk bir rakamda mücevher beğenseniz, beğendiyseniz onu alır mısınız?
Mütevazı.
Yoksa tutumluluk var mıdır bu konuda? Hani
Yani biraz daha dengeliyim herhalde. Yani çok büyük paralar verir miyim bilmiyorum. Belki öyle bir parça görsem veririm. Ne yalan söyle.
bir milyon T bir milyon T L.
Bilmiyorum ya, bana
peki
Ör- örnek
çok böyle ütopik ve çok uç geliyor.
Ali Bey'den gelse bir milyon T L'lik bir hediye.
Hediyeye asla.
Aa, yok diyemem ben
<laughs>
<laughs> Yok diyemem.
kesinlikle.
Şaka, zaten öyle bir şey yapmaz da.
Aa.
Hani benim o kadar çok hani lükse, yani lükse karşı düşkünlüğüm olmadığı için ben hani sevdiğim, beğendiğim her şeyi takabilirim.
Esra Hanım zaten
Çok bir
örnekleri var.
bir,
değerin olmasına gerek yok. Ben onu seveyim yeter ki.
bir televizyon yüzüsünüz zaten ama artık böyle bir dizi, bir sinema projesi düşünmüyor musunuz? Hemen hemen her gün teklif geliyor zaten.
Hayır, hiç öyle bir şey gelmiyor.
Aa.
Gelmiyor mu?
<laughs> Yok, ben şimdi gündüz kuşağında her gün yayın yapan biri olarak hani bir sinema filmi ya da bir dizi filmde rol almam zaten söz konusu da değil, bir reality show yapıyoruz. Öyle bir teklif gelirse nasıl bakarım bilmiyorum. Vaktim yok, çocuklarım var, zamanla yarışıyorum. O yüzden bir şey söyleyemem.
Peki gündüz kuşağında e, yıllarca siz, Seda Hanım, Zuhal Topal, yani birçok kişi geldi, kimileri geldi geçti, siz hala ekranlardasınız. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hala herkes ekranda.
Bu isimlerin hepsi ekranda mı şu anda?
Gündüz kuşağı olarak.
Evet, hepsi ekran. Hala ekrandalar. Sen televizyon izlemiyor musun? <laughs>
Yok, izliyorum ben formatlar hani.
Ya şu,
Ha, formatlar ya. Şimdi televizyon dünyası öyle ki yaptığınız iş, işin devamını getirirseniz, başarılı olursanız zaten yayınınıza devam ediyorsunuz. Ama yaptığınız içerikten sıkılırsanız ya da program içeriği hani gereken değeri görmezse seyirci tarafından, o program kanal tarafından kaldırılıyorsa başka alternatif işleri de yapabilirsiniz. Herkes çalışıp onun karşılığını alıyor.